Recep orada araya girdi. Enes harika sıyrıldı. Enes pasını da verdi. Kaleciyle karşı karşıya Arda topu ağlara gönderiyor. Gol! Susuz Spor bir sıfır öne geçiyor. Fizik gücünü ve top tekniğini kullanarak kurtarıyor topu. Şimdi yine çekti topu. Enes vurdu. Harika bir gol. Mükemmel bir gol. Muazzam bir gol Enes. Golcü açıldı bugün.
Başkan seni gördüm de gaza geldim.
iki sıfır yaptı durumu Enes. Riskli paslaşmalar, top kaybı da geldi. Kaleciyle karşı karşıya şut. Seken top gol. Hakan. Ama top geçmedi. Güzel bir çalım. Risk aldı orada Ömer. Uzun oynuyor şimdi. Kaleci sektirdi. Top ağlarda büyük bir hata. Büyük bir hata. Topun elinden sekmesi Ömer'in bu. Hakan, Hakan. Hakan topla birlikte ilerliyor. Hakan geriye döndü. Kaleye şut Ahmet'ten dönen top. Tekrar Ahmet. Seken top ağlarda gol. Ahmet. Orada top kaybı Mustafa. Biraz geç kaldı. Süleyman tekrar Mustafa ile oynadı. Çizgi üzerinde yetişti. Tek toplar. Süleyman vurdu, topu ağlara gidiyor. Beraberlik golünü buldu. Susuz Spor işte böyle gol sevincini yaşıyorlar. Fatih yerden mükemmel bir gol. Fatih Mülayim. Bilal'e buradan gönderme yapıyor resmen bu golle. Yapabiliyorsan bunu yap dedi resmen. Bundan sonra bizim borumuz ötecek diyor resmen Keçiören F K takımında. Susuz Spor takımı dört üç önde. Bu golden sonra Devam ediyor Mustafa'dan çok klas bir pas. Adrese teslim. Arda güzel sıyrıldı. Arda'nın şutu topu ağlarda. Fark ikiye çıktı yine. Fark ikiye çıktı. Problem Enes'te miymiş acaba diye düşünüyoruz şu anda.
Rahat rahat rahat. Rahat.
Fatih'ten iyi bir pas. Hakan. Erdi. Vücut çalımı. Şimdi Recep topu ağlarda.
Bravo Recep.
Farkı tekrar bire indiriyor Üçhisar takımı. Yine geriden gelecekler. Işığı sinyali verdiler. Recep bu pozisyonda hücuma katkı sağlamak için çıktı ve golle tanışıyor. Sulayarak bu maça çıktı. Hakan mükemmel kurtardı. Enes.
Bravo Recep.
Arda Dayan Türk. Kaleye şut gelir mi? Yerden pas. Yakup direkten döndü, gol. Golün ismi Mustafa.
Güzel güzel güzel.
Mustafa golü attı. Bugün Yakup
Ben altmış kadar oluyorum ya o atınca.
bilinçaltımıza yerleşti sevgili izleyiciler. Her pozisyonda onu anıyoruz.
Çok iyi çok iyi. Yasin çok.
Gol düellosu devam ediyor. Yasin, Erdi, Fatih şut topu ağlarda. Fark tekrar bire indi.
Bravo Fatih.
Neler oluyor neler. Biz bu gollere yetişemiyoruz sevgili izleyiciler. İki takımınızı gerçekten muazzam.
Bir fark bir fark. Aç aç Yasin aç Yasin aç Yasin. Aç Fatih aç Fatih. Yanaş. Yanaş yanaş yanaş. Alamaz. Güzel. Ah pardon Fatih abi. Devam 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 hadi hadi. Kal Recep kal. Bravo. Ya abi yapmayın ya. Güzel güzel.
Fatih Mülayim topu ağlara gönderdi ama yayında bir kopukluktan dolayı bu gol sizlerle paylaşılamıyor şu anda.
Güzel güzel.
Ama yarın özet görüntülerinde izleyebilirsiniz sevgili izleyiciler. Fark üçe çıktı.
Göster.
Şimdi arka direkte Fatih. Fatih boş kaleyi gönderdi. Fark bire iniyor, yedi altı durum. Bu maç bitmeyecek sevgili izleyiciler.
Fark bir.
<clears throat> Ama bitmedi, bitmiyor. Çizgi üzerinde Erdi. Köşe vuruşu. Belki de son otuz saniye.
Fatih, Fatih yanaş buraya. Fatih buraya yanaş.
Bizim kronometremize göre öyle. Orta geldi Enes. İki hamlede kontrol etti. Hemen eliyle başlattı oyunu Arda Dayan Türk kaleciyle karşı karşıya. Bitirirler mi bu maçı? Fatih de var yanında. Kaleci kurtardı. Hakem devam ettiriyor pozisyonu. Enteresan anlar. Hakan tüm hatlarıyla rakip yeri sağlan, sağdalar. Ömer vurdu, kaleci Enes.
Dışarı dışarı. Tekrar kullandı. Ömer topu dışarı gönderdi. Acele etti. Bu nefesleri kesen mücadele sonlanıyor. Susuz Spor yedi, Üçhisar takımı altı. İki takımı da bize böyle bir maç sundukları için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki müsabakada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.